Şimdi gelelim FV'ye. Hacı bu dayıları bir resetleyelim bakalım. Bunda da bir sürü mürettebat var. Hepsini yeniden dizicük. Reis sana bunu verdik, bunu verdik. Tamam, başka ne vereceğiz sana? Bunu verelim. Tamam mı? Şunu verince hasar yedikten sonra iyileşecek. %10 bunu verelim. Ben herhangi bir tankı spotlayamam. O yüzden bunu vermek mantıksız. Artiden atış gelirse hadi bu mantıklı. Mentor. Bu ne? Sal bunu, tamir vereceğiz. Tamam. Bonus. Heh. Şimdi yangın söndürmeyi kaldır. Evet. Değil. Side by side. Ha. Ha, benim yanımda benden birileri varsa TDM'de onunla beraber göt göteysek %2,5 arttıracak. Tamam, olur. Ya bu olsun. Erkenden spot ışığım yansın. Değil mi? Mantıklı. Böyle mantıklı oldu. Tamam, geldik topçuya. Kardeşler takımı. Bunu verdik. Bunu verdik. Quick Aiming. Bunu verdik. Bunu verdik. Evet. Buyurun. Şimdi son mermi. Sonuncusunu bunu vermek lazım. Aynen. Bunu vermek lazım. Öf. Konsantrasyon. O. Tamam, güzel oldu bu. Gelelim buna. Bunu verdik. Burada bir şey yok işte. Smooth ride vereceğiz. Engineer vereceğiz. İleri geri hızımız biraz artsın. Tamir verelim. Offroad driving'e gerek yok. Clutch braking. Evet, kendi etrafımızdaki dönüşü de arttıralım. Baş dönüyor. Evet, geldik yükleyicilere. Bunu ver, bunu ver, bunu ver. Safe storage ver.
İki tane kaldı. Verme. Gun loading time %5. %25'in altına düşerse. Değil. Sal. Shell velocity. Evet, biraz daha hızlı gitsin. Ammo tuning. Minimum potansiyel damage ve minimum penetrasyon. Tamam. Bu da olur. Bir kaldı öyle mi? Intuition. Gerek yok. Close combat. Hiç close combat'e girmeyeceğiz zaten. %25 canımızın altı düşerse %5 reload artacak. Intuition'a gerek yok. Tamir verelim. Sırada diğer. Abi işte bu. Buna da diğer yeteneklerimi vereceğim ya. Az önce vermediklerimi buna mı vereceğim şimdi? Yani buna save storage vermezsem ikisinin ortalamasını alacak değil mi bir de? Düşürecek yani. Aynen bak. If two loaders have this perk, the average value of its training level is applied. Şimdi ikisine birden bu yeteneği verirsem ikisinin ortalaması alınacak. Peki birine verip birine vermezsem yine mi ortalaması <laughs> alınacak? Büyük ihtimalle yine ortalaması alınacak. Aynı yetenekleri vereceğiz. Yani çift yükleyici varsa aynı yetenek vermek mantıklı oluyor. Ne kaldı geriye? Bir de ammo tuning mi kaldı? Aynen. Tamam ki. Hocam bunun improved aiming'i burada var mı? İsabeti arttıran yoktu bunda. Yok. Şey yapalım buna. Bunu arttırmış mıyız? Arttırmışız. İyileştirme uygulamışız da bile. Maksimuma getirmişiz zaten. Dahası yok. Ne oldu şimdi? 67 nişan alma, 0.34 isabetini. 0.34. Oha, kodumu oturtacağız yani. O baby baby. Ne diyorsun? Bir numara boş. Ne diyorsun? Hadi bakalım. O zaman revize edildi. 1900'lü geceler. Let's go. Demek korona sana ne örüyorsun? Kardeş bana korona döneminde bir şey olmamış. Şimdi gelse ne olur ya? Gel ulan, topunuz gelsin. Hepiniz gelin lan. Ama teker teker. Güncelleme sunucuya ne zaman gelir? 2-3 hafta sonra gelir. Ağustos'un sonu, Eylül'ün başı. O civarlarda gelir diye düşünüyorum. Daha test yeni geldi.
Ama bu adamlar niye bana yazıp duruyor inan ben de bilmiyorum ya. Hakkımızda hayırlısı be gülüm. Ne diyeyim yani. Şimdi karşıda ne var? Roy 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 Roy. FV FV FV. 3 tane FV var. Manticore, EBR, Teşak. Şimdi maç başı şuradan bir tepeye doğru kaykılan bir light varsa ona bir saplama challenge yapabilirsek. Ya hak! 1630! Muah! Okulu öptük. Keşke tek atabilseydik ama. Eyvah eyvah, bu beni açar. AMX. Yavrum, balım, Ceku. Git. Kaçıyor muyuz? Eşaklara geldin. Grill. Hocam en fazla bir atış daha yapabileceğiz sanki. Yo.
Fokbe. Kardeşim onu bitirirsin artık sen ya. Uf. Bir ekmek daha ama 15 saniyemiz var. EBR geldi ya. EBR. Dzeko. Balım. Uuu. Adamsın lan Fokbe. Sen var ya adamın dibisin, dibi dibi. Allah! <laughs> Ulan ya. Neyse, bereket versin. 5K damajımızı gönderdik. Değil mi Mia? Kardeş elimizden geleni yaptık yani. Bunların buradan geleceği belliydi. Önce FV'nin çıkmayacağı da belliydi. Nasıl be? Fokbe reis. Sen alırsın bu maçı be. 3 kişi var alt üstü. Hiçbir şey yok. Halledersin sen bu işi. Bir EBR'yi kesmene bakar. Evet. Ah be. Dön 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 dön. Vur. Ah. Gitti. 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 İleri git. İleri ileri ileri. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç.
Bitti o iş. Aha. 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 Vur. Adam. Dur kıpraşma kıpraşma. Çok gitme gitme öyle. Öyle gitme. Götünden vururlar. Vururlar kanki. Kanki. Haydi fok be. Haydi fok be. Haydi. Şık, şık. Tam zamanı. Yaparsın sen reis. Abi bir şey yok karşıda. Type 5 var full canlı. Bir de Süper Fatih var yarı canlı. Halledersin sen. Aha, aha, geri geri geri. Spot yedim. Ah be. Aha. Spotun düştü. Yapıştır. Zıptı çıktı, zıptı çıktı, zıptı çıktı. Hadi. Hadi. Reis. Yanaşmasına izin verirsen o seni keser ya. Bir tane daha atmasına izin ver. Sonra bam bam bam. Çık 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 çık. İki tane. Bir, iki. O da güzel. Bir de olur. İki olmaz. Üç olmaz. Lan. Lan. İyi denemeydi. İyi denemeydi. Eğer o EBR'den atış yemeseydi bu maçı çevirirdi. EBR'den yediği atış koçun maçı taşıyamamasına neden oldu. Bir tane atış bak. O bir tane 400 yemeseydi şurada Süper Fatih'i keserdi. Sonra da giderdi Type 5'i de keserdi. Bence başarılı bir maçtı. Helal olsun adama. Helal olsun. Adama yazalım GG well played diye. GGVP. Kardeş 5 milyar 255 milyon damajımızla. Abi İspanyollar salın beni ya. Sal kardeşim beni sal. Amigo, amigo. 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 <laughs> Hadi bir FV maçı daha. Let's go. FV 4005 mi iyi, 183 mü? Bence FV 4005.
Obje 260 kullandın mı hiç? Tank hakkında fikirlerin var mı? Var. Yeni nesil Obje 260 güzel. Bununla ilgili YouTube'da inceleme videom da var. Daha bir ay önce falan YouTube'a yayınladık. Daha taze taze. Orada maçta attık. Bir sürü maçımız falan da var, inceleme videosu. Detayına oradan da bakabilirsin. Güzel alet yani. Görevle alıyorsun zaten. Görev yapıp alabilirsin Obje 260'ı. Fena bir alet değil. Alınır, oynanır. <laughs> Evet, Bolt Pilot çok farklı bir bakış açısıyla konuya yeni bir boyut getirdi. Ya Obje 183 de efendi bir alet. Evet de yani hani kendi halinde takılan bir abimiz o da. 4005 aynen biraz daha böyle apaç. 4005 daha eğlenceli kardeşim. Şimdi FV 183'e tek atamazsın. 4005'e tek atabilirsin. Hani karşında 4005 mi 183 mi? Bence karşımda 4005 yani. Kimin RNG'si yanındaysa saplasın kardeşim. Budur yani. 183 şimdi öyle açı verecek bilmem ne böyle zırhı mırhı falan hiç gerek yok. Eğlenceli değil, anladın? Yani hani FV 4005 daha eğlenceli. Çalılarda bir yatayım ya. Ah be. Denedim. Bak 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 Teşak neler yapıyor. Bak Teşaklara geldi STB. 150 canı kaldı bunun.
Türk Leopar'ı. Kranvagn nereden çıkar? Buradan çıkar mı? Buradan gel. Gel buradan gel ya. Boşa gitmesin. O kadar koşu yoluna mermi istedi benden. Yola çıktı. Onu attım ya. Onu attım ya. Yani dostları üzmeyelim. Sevenleri üzmeyelim baba. Kranvagn bir göster be. Şuradan bir alalım be. Geri, bir geri doğru. Bak geri bak. Bliskaviç'e basacak. Toton'dan basacak sana. Reis şuradan ucundan. Ucundan gel. İleri değil geri. Gel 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 şuraya. Şuraya lan. Ne olur ya. Ne olur ya. Gel. Evet. Evet. Gel gel. Geri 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 geri. Gel gel gel. Orası olmaz. Geri. Geri. Gel. Gel. Olmaz. İleri değil oğlum. Geri. Şuradan çıkacaksın. Gel acı. Gel abi. Gel abi. Hadi bak ben spot da yedim. Gel abi. <laughs> Peki ben hala spotta mıyım? Hala spottayım. Bana attılar ve onu mu vurdular? Hala ben <laughs> hala spotta mıyım peki? Olmadı. Olmadı kardeşim, bu maç olmadı. Yapacak bir şey yok. Kardeş papaz her zaman heş mermi yemez. Yani bu iş böyledir ya. <laughs> Evet canısı. Hadi bakayım. Hadi son bir tane daha FV yapalım. Sonra da bugünlük final olsun ha. Hakkı 3'tür FV'nin. Let's go. Bu maçta Enes için olsun. Bir maç Kaan için oynadık. Bir maç Enes için oynadık. Bir maç da kendimiz için oynadık. Tamam. Bereket. Değil mi Mia? Değil mi? Yandan yandan beni kesiyor ya. Gel buraya gel. Gel gel. Gel seni ekrana çıkartayım. Gel ünlü ol. Gel. Bana bakıyor böyle. Bana böyle bakıyor. Gel. Gel. Masaya atla en sevdiğin. Gel klavyenin üstüne atla. Gel gel. Gel lan. Bir şey yapmayacağım gel. Gel. Gelmezsen gelme. Kedi işte. Öf. Gel gel monitör var kırılacak değil mi Ersunar? <laughs> Gel taze monitör var gel. Dumanı üstünde. <laughs> Bu işte ya monitör. Hatırlattın bana ya monitör. O kırık monitör duruyor hala. Ağzına sıçtı monitörün. Mis gibi IPS monitörümüzü parçaladı ya. Mis gibi Philips marka IPS. Hatırladım, canım sıkıldı yine. Lan. Birleşmeyin bana. Şuraya kafa... Aynen kanka. Oğlum tam grill buradan geçerken önümden geçer kesin ha bak. Hayret. Sürttürmezseniz, bir değdirmezseniz memnun oluruz. Heh. Heh. Hop. Ay. Ya teşşaklara gelesin teşşak.
Lan bir durun lan. Lan bir durun lan. Eşşaklara gelesin. Eşşaklara gelesin. Sal beni lan. Sal beni lan. Kaçamayacağız galiba. Aa, no, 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 no. Nereden sıkıyor puşt ya? Neyse kaçtık. Kaçtık ama camman kalmadı. Abi Obje 277, IS-7. Ya sizin ne işiniz var burada? Ah. Ya hak! Lan ne yapıyorsun? Bak bak. Hareketlere bak bak. <laughs> Neyin peşindesin reis? Ah be! Altından delerim dedim ama. Uçarak geldi. Hadi obje onu kes artık da. Uçarak geldi bir tanesi. <laughs> Abi. Lan bu kadar çekici neyim olabilir ki benim ya? Üstüme atlıyor adamlar. Bu kadar çekici olmamalıyım abi. Alt üstü FV 4005'im. Şuna bak, adam takla ata ata geldi ya. <laughs> Nerede o? Hayatta mı? Hala hayatta gidiyor bak şurada. Bak gidiyor. Reis nereye gidiyorsun? Daha takla atacaktık. Taklalara geldik. <laughs> Taklalara geldik. Güya rem atacaklardı bana. <laughs> Eğlendim. Eğlendim abi. Güldürdüler beni sağ olsunlar. Sağ olsunlar güldürdüler. Teşekkürler. Teşekkürler canım. Teşekkürler. Eyvallah. Eyvallah.
Tamam, o zaman bir kapanış maçını Teşak'la yapalım. Normal bu maç aslında tam kapanışa gidecek maçtı da. Aslında E50M güzel güzel bir şey söyledin Sokrates Necmi. Onu da bir sonraki yayında yapalım, olur mu? Bugüne artık şey kalmadı. IQ'mun suyu iyice boşaldı yani. Fark etmişsiniz siz de. Saldım gidiyorum. Son bir Teşak'la takılalım. Bir sonraki yayında da onu yapalım. Test server niye var oğlum? Bunlar için var zaten test server. Let's go!